Ya yolculukta tanırsın ya tatilde tanırsın.
Evet, tatilde.
Dolayısıyla çok güle oynaya çift olabilir, çok eski dost olabilir. Tatile gelip yanlış bir karardı deyip küsebilirler.
Bak çok güzel bir hikayem var bununla ilgili. İnanmayacaksın ama. Anlasın. Valla kimse inanmaz buna. Çünkü ben yaşamama rağmen ben bir acaba yanlış gördüm falan diyor.
Diyorum.
Adam pastanın üzerine iyi ki doğdun aşkım yazdırmış, tamam mı? O iyi ki'deki ki eki var ya. Vay efendim neden ayrı yazılmamış? Sen benim bu hastalığımı bilmiyor musun? Ben D'lere dağlara takılan bir insanım. Bak yemin ediyorum şuradan kalkmak nasip olmasın. Masayı terk etti. Bana döndü dedi ki kalan ödemem ne kadar? Kalanını ben ödeyeceğim ve gideceğim.
Bu sezon balayı çiftleri nasıldı?
Ben balayı çiftine bayılırım.
Peki otellerde, mutfakta, bizim görmediğimiz yerde
Ya beni illa batıracaksın, işsiz bırakacağım beni. Evet. Sen şey mi zannediyorsun? Evet, zeytin yedim. 2 kişilik söyledim, orada kaldı. Onu çöpe mi atıyorlar? Kavanoza atıyorlar. Bir sonrakine kullanacaklar.
orada da şezlong kavgası var mıydı?
Ya şezlong kavgası her yerde var. O bir atasporu artık bizim. Bir sabahın 7'sinde kalkacağız, havlumuza atacağız. Güne öyle başlayacağız.
Bugüne kadar odaya istenen en absürt şey neydi?
Ya ben konuşuyorum ama bir diyeyim bu kız niye konuşuyor? Bu kızı çıldırttılar da bu kız böyle konuşuyor.